Herkese selamlar arkadaşlar. Yine Shiba Inu analiz videosuyla karşınızdayım. Bitcoin'in yükseliş sergilemesiyle altcoin'ler yavaş yavaş yükselmeye başladı. Bunların içinde Shiba ne zaman harekete geçecek diye soranlara buradan sesleniyorum. Arkadaşlar, Shiba Inu'da sabırlı olun. Çünkü o büyük rally yakın zamanda başlayacak. Açıkçası bu yılın sonuna doğru büyük bir rally bekliyorum. Shiba Inu yatırımcısına daha önce çok iyi paralar kazandırdı diyorum. Analiz videoma ufak bir ara veriyorum. Kanalıma girerek RipMax'in ön satışını incelemek isterseniz bir göz atabilirsiniz. Zengin edecek bir altcoin'in ön satışını sizlere analiz ettim videoya ve projeye ulaşmak için kanalımdaki RipMax videolarına göz atın. Evet arkadaşlar, Shiba analizine kaldığımız yerden devam edelim. Shiba Inu yatırımcıları daima Shiba'nın haberlerini takip etsinler. Bu meme coin'de sadece uzun vadede kazanabilirsiniz. Kısa vadede gerçekten kazanmak zor arkadaşlar. Bunu alacaksın, bir kenarda bırakıp birkaç yıl unutmaya çalışacaksın. İleride Shiba ne olur bunu kesinlikle kimse bilemez. Ben de sizleri elimden geldiğince doğrucu ve tahmin yürüterek bilgilendirmeye çalışıyorum. Her gün onlarca coin'in yükseldiğine şahit oluyoruz. Bu yükselmeleri yakalamak için sürekli analiz ve bilgilendirme videoları yapmaya devam edeceğim. Bu yüzden kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Piyasada birçok YouTuber Shiba ile ilgili asılsız videolar yayınlamaya devam ediyor. Sizleri yanlış bilgilendirerek yanlış noktadan almanızı sağlıyor. Arkadaşlar, borsada hiç kimse ne olacağını bilemez. Bu yüzden alım satım yaparken birilerini dinlemeyi bırakırsanız emin olun belki daha çok kazanacaksınız. Belki zarar etmeyeceksiniz. Bu söylediklerim bayağı önemli konular. Yatırımcı daima kendi araştırmasını yapmalı ki zarar ettiğinde de kendi kararına saygı duyabilmeli. Shiba Inu bundan sonraki süreçte yapacağı anlaşmalar ve yenilikler ile birlikte yükselişe geçebilir. Eğer ciddi haberler ile gündeme gelemezse ileriki günlerde Shiba Inu'nun tahtını başka bir meme coin alabilir. Bu yüzden elinde Shiba olanlar bir müddet takip etsin. Henüz yeni yeni alım yapacak arkadaşlara kesinlikle almalarını önermiyorum. Bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.